Evet, burası yeni balkonumuz. Balkonumuz yeni yapılıyor. Giriş o mavi kapının oradan verilecek. Tam demirin dibinden sağa kadar. <coughs> Oraya duvar örülecek. Bu iki tane demirin arasına giriş kapısı olacak. Eski hali böyle. İşte eski hali böyle. İnşallah yeni hali de böyle olacak. Şimdi de kapattırdık. Burası kapandı. Açıktı böyle. Üstü şimdi kapandı. Aşırı derece güneş geliyordu. Yağmur suları geliyordu. Şimdi inşallah bundan sonra yağmur suları falan gelmeyecek.